Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün elektrik devrelerinde eşdeğer direnç hesaplama sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? R iki ve R üç dirençleri birbirlerine paralel bağlı. Eşdeğer direnç R X olsun. İki direnç birbirlerine paralel bağlıysa çarpımlarının toplamlarına bölümüydü. üç çarpı altı bölü üç artı altı. R X iki ohm. R bir, ortadaki R X ve R dört dirençleri birbirlerine seri bağlı oldukları için eşdeğer direnç R, R eş eşittir dört artı iki artı iki, o da eşittir sekiz ohm. İkinci sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? R iki ve R dört birbirlerine seri bağlı olduğu için R iki ve R dördün yerine sekiz ohm. sekiz ohm ve sekiz ohm birbirlerine paralel bağlı oldukları için ve dirençler özdeş oldukları için eşdeğer direnci bulurken kol sayısını bölüyorum. R X olsun sekiz bölü iki R X dört ohm. Eşdeğer direnç R bir ve R X toplarsak dört artı dört, o da sekiz ohm. Üçüncü sorumuz. Yine eşdeğer direnç sorusu soruluyor. R bir, R iki ve R üç birbirlerine seri. Eşdeğeri dört artı altı artı iki. R X diyelim buna. on iki ohm. on iki ohmla alttaki on iki ohm birbirlerine paralel bağlılar. Ve dirençler özdeş. Eşdeğer direnci bulurken on ikiyi kol sayısına bölüyorum. on iki bölü iki cevap altı ohm.
Dördüncü sorumuz. Şekilden görüldüğü gibi R bir ve R iki birbirlerine paralel. Yerine beş ohm yazabilirim. Dirençler özdeş olduğu için kol sayısına böldüm. Dirençler özdeş ve yine paralel bağlılar. Kol sayısına bölüyorum. altı ile altının yerine kol sayısına böldüm. üç ohm. beş ile üç seri bağlı olduğu için beş artı üç eşdeğer direnç sekiz ohm. Şekildeki elektrik devresinde K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Şu nokta K noktasıdır. Dirençsiz tel ile ulaştığı nokta K noktasıdır. L noktasıdır. L noktasıdır. Elimizde iki tane nokta oldu şimdi. K ve L noktaları. K L noktaları arasında dirençleri birbirlerine paralel olacak şekilde sıralıyorum. altı ohm, on iki ohm ve dört ohm. Her üçü birbirlerine paralel olduğu için eşdeğer direnç formülünü de yerine koyuyorum. bir bölü altı artı bir bölü on iki artı bir bölü dört. Payda eşitlersem iki ile bir ile üç ile bir bölü R eş eşittir altı bölü on iki oldu. Buradan eşdeğer direnci bulursak iki ohm. Altıncı sorumuz. R iki, R üç ve R dört dirençleri birbirlerine paralel bağlı ve özdeş. R X olsun. Kol sayısını bölüyorduk. on sekizi şimdi üç tane direnç birbirine paralel bağlı olduğu için üçe bölüyorum. on sekiz bölü üç altı ohm. R bir, R X ve R beş birbirlerine seri bağlılar. R bir artı R X artı R beş eşdeğer direnci eşit. R bir dört, R X altı, R beş altı. Buradan eşdeğer direnci hesaplarsak on altı ohm.
Evet, şimdiye kadar görmediğimiz tarzda bir soru. Şu nokta X noktasıdır. Dirençsiz tel ile ulaştığım noktalar aynı noktalardır. X noktasıdır. Şu nokta Y noktası. Dirençsiz tel ile ulaştığım noktalar aynı noktalardır. Y noktası. Yani elimizde iki nokta var. X ve Y noktalar. Demek ki bu üç direnç birbirlerine paralel bağlıymış diyorum. on iki ohm, altına üç ohm, altına dört ohm. Şimdi matematiksel işlemlerini yaparsak bir bölü R eş eşittir bir bölü on iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört, payda eşitlersem dört ile üç ile buradan bir bölü R eş eşittir sekiz bölü on iki, ters çevirirsek eşdeğer direnç üç bölü iki ohm. Akımın dirençsiz yolu izlemesini kısa devre diyorduk. Şimdi şekilde kısa devre var mı inceleyelim. Şu nokta L noktası, L noktası, L noktası, dirençsiz tel ile ulaştığım yerler aynı noktalar, L noktası. Dirençsiz tel ile ulaştığım aynı noktalar. R dört, L ve L aynı noktalar arasında kalmış. Yani R dört kısa devre olmuş. R beş aynı noktalar arasında kalmış. Kısa devre olmuş. Eşdeğer direnci hesaplarken bunları işleme almıyoruz. K L arasında iki ohm var. K L arasında dört ohm var. K L arasında dört ohm var. Şimdi eşdeğer direnç hesaplarsak bir bölü R eş eşit bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü dört, payda eşitlersek bir bölü R eş eşittir bir oldu. Eşdeğer direncimiz bir ohm.
Şekildeki K L arasındaki eşdeğer direnç kaç R olur? Noktalama işareti yaparsak K noktası, düğüm noktası, şurası da M noktası olsun. Elimizde üç tane nokta oldu. K noktası, M noktası ve L noktası. K L arasındaki eşdeğer direnç sorulduğu için K ve L'yi dışa yazdım. K M arasında iki R var. K M arasında bir daha iki R var. Karıştırmamak için üzerlerini çiziyorum. M L arasında üç R var. K L arasında on iki R var. iki R'ler birbirlerine paralel bağlı oldukları için yerine R yazdım, kol sayısına böldüm. R ve üç R de birbirlerine seri bağlı olduğu için R artı üç R dört R oldu. dört R ve on iki R birbirlerine paralel bağlı. Çarpımlarının toplamlarına bölümü eşdeğer direnç. dört çarpı on iki bölü dört artı on iki. kırk sekiz bölü on altı. Cevap üç ohm. Şekildeki K L arasındaki eşdeğer direnç kaç R olur? L noktası, K noktası, K noktası, dirençsiz tel ulaştım. Bu noktada K noktası. Bakın dirençsiz tele ulaştıklarımı çizeyim. K'ya dirençsiz telle ulaştım. Birleştirdiğimde aynı noktalar. L'ye dirençsiz tele ulaştım. Yani elimizde iki nokta var. K ve L noktası. Buradaki tüm dirençler birbirlerine paralel bağlılar. üç R, üç R, üç R, üçünün paralel bağlı olduğunu düşünürsek şunun yerine kol sayısını böldüğümüzde R, iki R ve iki R paralel bağlıysa yerine R.
R ve R kaldı geriye. Kol sayısına bölersek eşdeğer direnç R bölü iki oldu. Kaç R'dir diyor? bir bölü iki R'dir. Evet, hepinize sağlıcakla güzel günler diliyorum. Hoşça kalınız.